Erzincan Atlı Cirit Kulübü ile Bayburt Atlı Cirit takımının katılımıyla Erzincan Cirit sahasında düzenlenen Atlı Cirit Gösteri Müsabakası geleneksel spor kültürünün en özel örneklerinden birini ortaya koydu. Etkinliği Erzincan Belediye Başkanı Bekir Aksun da saha kenarında takip etti. Başkan Aksun, gösteri müsabakasında yer alan sporcuları ve antrenörleri tebrik ederek organizasyona katkı sunan herkese teşekkür etti. Geleneksel cirit oyununa olan ilginin memnuniyet verici olduğunu ifade eden Aksun, bu tür etkinliklerin kültürel mirasın yaşatılması açısından önemli olduğunu vurguladı.
Bu imkanları bize sağladığı için Erzincan polislerimize teşekkür ederiz.
Bu imkanları bize sağladığı için Erzincan polislerimize çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, çayınızı, çorbanızı, sofranızı her daim bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Her daim desteğinizi yanımızda hissetmek, bizimle beraber olduğunuzu bilmek bizleri motive ediyor, dinç kılıyor. Her şey için teşekkür ederim. Bugün şehrimizin iki değeriyle, iki ağabeyimizle beraberiz. Merhum Başbuğ diyor ya, hep de seminerlerde konuşuyoruz, hepimiz birer Türk bayrağısınız diye. Yine şehrimiz için kendi alanlarında en görkemli ve en yüksekte dalgalanan iki Türk bayrağı ile iki gök bayrak ile beraberiz. Aydınlık, Türk milletinin aydınlık geleceğinin müjdecileri gençler, Türk milliyetçileri, Türk gençliği arkadaşlarım. Hepsini Allah var etsin. Allah hepsinden razı olsun. Allah onları iyi ki bize yol arkadaşı etti.
Sağ olsun, var olsunlar.
Ve sizlerin de içinde bulunduğu bu ülkü ocaklarını tabii tanımak, onun içerisinde nefes alıp vermek ve o havayı teneffüs etmek ayrı bir güzellik. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ifade ettiği, eğer Torosların bir yerinde bir duman tütüyorsa eğer, bir ocak yanıyorsa eğer, Türk milleti ayaktadır, diridir diye hep ifade edile gelmiş. Aslında davranışlarımıza dikkat etmemiz gerektiğini ve farklı görüşlerle bir masa etrafında bir araya geldiğimizde memleket meselelerini gayet itinalı bir şekilde tartışırken karşımızdakini incitmeden, onurunu zedelemeden aslında fikirlerin tartışılmasını ve kişiselleştirmeden meseleye bakılmasını seksen altı milyonun kardeş kılınabilmesi için, farklılıklarımızın zenginlik olarak kabul edilmesi için elimizden geleni bugüne kadar yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Türkiye'de farklı zeminlerde, farklı yapılanmaları olanların bir kısmına zamanla baktık ki bayrakla, vatanla, Atatürk'le problemi olan insan yapısı ortaya çıktı. Halbuki biz kurucumuz olan Ulu Önder Atatürk'e karşı saygıda kusur etmemizi gerektirecek hiçbir şey yok ortada. Ve bir takım kurucu, Cumhuriyetimizin kurucusu olana dil uzatanlara baktık ki zaman içerisinde dışarıdan bağlantıları olan ve emperyalist güçlerin buradaki oyuncakları olan yapılar olduğunu, kurumsal kimlikler olduğunu fark edebildik. Biz din ile devlet işlerini birbirinden ayıran laiklik ilkesini öne koyan bir Cumhurbaşkanlığımızı da yapmış liderin, Atatürk'ün din düşmanlığı falan diye bir hikayesi yok. Bursa'da Yeşil Cami'de hutbe okuyabilecek kadar bilgisi, donanımı olan bir Osmanlı paşası neticede. Ve bizi bunları yanıltarak, önümüze farklı argümanlar koyarak, kişileri rövanşist yarışlarla aslında ülkeyi bölme hikayeleri oluşturduğunun farkına vardık. Biz bu farkına vardığımız hadiselerde ne kadar o insanlarımızı kurtarıp kendi alanımıza çekebilirsek, ortak paydamızın önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışında şekillendirebilirsek, ülkemize de, insanımıza da hizmet yapabildiğimizi o zaman kabul edebiliriz. Yoksa birbirini ayrıştıran, ötekileştiren, parçalayan, bölen yapıların hiç kimseye faydası olmadığını mutlaka bilmeliyiz. Türk milletinin bulunduğu coğrafyaları da şekillendirip ve diri kılmak sizlerin gayretine bağlı. Onun için Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendinin Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendinin talimatları, yol haritası bizim mutlaka çizgimiz olmalı.
Öncelikle İl, Ülkü Ocakları İl Başkanımıza bu organizasyondan dolayı teşekkür ediyoruz. Böylesine güzel bir ortamı oluşturduğu için kendisinden Allah razı olsun diyoruz. Evet, belediye başkanımız bahsettiler. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi Ülkü Ocakları biliyorsunuz başbuğumuzun kurmuş olduğu iki kurum Turancılık, Türkçülük davasından başlayıp bugüne kadar çok büyük bedeller ödenmiş bir hareketin mensubu kurumu, iki kurumda. İlk şehit Ruhi Kılıçkıran'dan son şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu'na kadar birçok bedeller ödemiş. Belediye başkanı, şehit belediye başkanı, şehit bakanı, şehit il başkanı ve şehit birçok bürokratı olan Türkiye'deki tek siyasi hareket. Genel başkanımızın ifadesiyle biz sadece gelecek seçimleri değil, gelecek nesilleri düşünen bir hareketin mensuplarıyız. Biz böyle olaylara böyle bakıyoruz. Dolayısıyla önce ülkem ve milletim ve sonra partim ve ben anlayışıyla önce ülkemizi baz alarak, önce bekasını, devletimizin bekasını düşünerek hareket eden ve Türk gençliğinin geleceğini düşünerek hareket eden bir siyasi oluşumuz.
Hoş geldin.
Nereye geçeceğiz? Sana söz verdim ya geleceğim diye. Dedim sözümüzü tutalım. İnsan verdiği sözü tutmalı.
Onun için mi geldin?
Tabii. Sen bize gelir misin dedin.
Evet.
Ben de gelirim dedim. Birine, birine söz verirsek, geleceğim dersek, yapacağım dersek yapmamız lazım. <laughs>
Evet. Yoksa yalan olur.
Evet, hani yalan olur. Yalan.
Yalan da kötü bir şey.
Kesinlikle yalan da kötü bir şey. Annen seni çok iyi yetiştirmiş.
Öyleyse anneme de birazcık teşekkür etsen iyi olur yani.
Evet, annene, annene teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz böyle güzel bir kız yetiştirdiğiniz için. Teşekkür etmek çok güzel bir şey.
Evet.
Her gördüğümüz iyilikte, güzellikte teşekkür etmemiz lazım. Tamam mı?
Tamam.
Anneni mi çok seviyorsun, babanı mı?
Annemi desem annem. Annem beni büyüttü.
Doğru söylüyorsun.
Sevgi neydi? Sevgi emekti.
Karnında taşıdı.
Doğru söylüyorsun. Karnında taşıdı, büyüttü.
Evet.
Pardon, bir müsaade.
Verebileceğim bir şey alacağım da.
Hı, getir.
Tamam. Hediye mi aldın bana?
Evet, kullanınca beni hatırlarsın.
Gerçekten mi?
Evet.
Kahve içmek için. Ben kahve içtiğimde hep seni hatırlayacağım. Sen bana hediye verdin. Biz de bizim kültürümüzde, medeniyetimizde hediyeleşme gerekiyor. Biz de sana mont hediye edeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Rengi pembe.
Anlaşıldı Sayın Valim.
Evet.
Yani
Biraz koyu pembe gibi olsun. Öyle açık değil de.
şu damlalar gibi olsun.
Tamam olur.
Şu yazılar gibi de olur.
Hı hı. Evet, biraz koyusu olabilir, evet.
Yok yok tamam hallederiz biz. Arada bir valiliğe beni de ziyarete gel.
Tamam.
Gelir misin?
Geleceğim.
Tamam bekliyorum ama.
Tamam.
Ne diyeceksin girince ben vali beyin arkadaşıyım de.
Niye?
Ya arkadaşız biz seninle artık. Sen kapıda kapıya vali bey haber verin ben geldim dersen herkes seni alır.
Tamam.
Herkes seni tanıyor çünkü. <laughs>
Yabancılar bile tanır.
Allah seni hep mutlu etsin. Kalbine hüzün değmesin, ayağına taş değmesin.
Amin.
Var mı bana diyeceğin son bir şey?
Yani bir şey var ve seni çok seviyorum.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi sağ ol.
Bay bay.